Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emirhan'ın kanalına tepki çekeceğim. Arkadaşım kendisi. Başlayalım. Ama artık o YouTube'u bıraktı. Yani abone olsanız da işe yaramaz. Çünkü YouTube'u bıraktı. Çünkü kanalı kapanmıştı. Kanalı kapanmıştı bir teliften dolayı. Onun için yani 60-70 abone geri gelmez bence. Neyse başlayalım. Slender'ını çekmiş. Kanalım kapandı ama YouTube'a devam edeceğim yazmış ama vazgeçtim, etmeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir video ile sizlerle birlikteyim de. Benim arkadaşlar kanalım kapatıldı arkadaşlar. Yeni bir kanal açmak zorunda kaldım.
Evet.
YouTube arkadaşlar beni engellemişti telif yüzünden. İşte ben de yeni kanal açtım arkadaşlar da eski kanalım maalesef açılmıyor arkadaşlar.
Ya telifli videolar paylaşmasaydın, sen de kendin çekseydin her zaman yaptığın gibi. Yani ilk başladığında normal videolar çekiyordun, korku oyunu falan. Keşke hep öyle yapsaydın. Boşuna kapandı yani.
İşte açmak için elimden geleni yaptım da olmuyor. Yani size şunu söyleyeceğim. YouTube komple kapattı arkadaşlar kanalımı. Ben artık maalesef yeni kanal açmak zorunda kaldım arkadaşlar. Aslında başlayasım yoktu da tekrardan bir karar aldım arkadaşlar.
Ama tekrardan vazgeçtin, devam etmiyorsun. Çünkü boşuna oldu.
Aslında hani, o kadar video nasıl
60-70 abone geri gelmez bence. En son kaç aboneydi kapandığında hatırlamıyorum.
gelecek ben de bilmiyorum. Aslında hani, o kadar video nasıl geri gelecek ben de bilmiyorum arkadaşlar da yetiştirmem lazım artık.
Çok uğraştırır.
İnşallah abonelerim geri gelir. Ben de tüm oyunları yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hani daha önce çekmiş
Şu bildirimler kısmını niye 100 kere açıp kapatıyorsun
olduğum
konuşurken?
oyunları yetiştireceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince hızlı olacağım. Bir aya kadar yetiştirmem lazım. Pes etmeyeceğim arkadaşlar ya.
Ama ettin maalesef.
Zaten amacımız zaten benim
Ya pes etmesen de etsen de fark etme, bir şey bir işe yaramaz yani.
Uğraştırır o kadar abone geri gelmesi ya da o kadar video çekmeye çalışmak.
Amacım eğlenmek, onu söyleyeyim size.
Tekrardan.
Yani para falan önemli değil benim için. Neyse artık oyunumuza geçiş yapalım.
Çok konuştum ya.
Bıkmıştım ama kanalım kapatıldı maalesef. Baştan oynayacağız arkadaşlar.
İlerletsem mi biraz? Konuşuyor burada.
Kanalımı telafi edeceğim artık. Baştan başlayacağım. Bence arkadaşlar aboneliklerim bana abone olan kişiler bence geri dönecek arkadaşlar, ben inanıyorum. Ben de yetiştireceğim
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama YouTube bende siyah. Koyu tema.
sizin için videolar. Tüm oyunları yetiştirmeye çalışacağım. Zaten 71 videom vardı zaten bir önceki kanalımda. Biraz fazlaymış ama bence
Benim 107 mi ne videom? Bu 108. oluyor. Sanırım öyle. En son baktığımda 107 idi.
biraz telafi ederiz bu kanalı ya, benim kanalımı. Bundan sonra arkadaşlar telif yememeye dikkat edeceğim. Telif yediğim için kanal kapatalı, çok fazla yiyordum.
Telifli videolar atmasaydın sen de o zaman. Yani Emirhan. YouTube'un karışmaya hakkı yok diyorsun. Var yani.
İşte ondan sonra Instagram'daki videolara YouTube'a atıyordum. Oradan da çok telif geliyor.
Atmaman lazımdı işte onları.
Tam birinci kitabı topladık zaten. Burada bir şey yok. Şuraya bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalım hala açılmadı. Bir hafta geçti.
Açmanın bir çaresi var mıymış neymiş ama bunun yokmuş. Çünkü telif, büyük bir telif yemiş galiba. Açamadı, bayağı bir denedi denedi. Ama açabilseydi iyi olurdu. Kötü oldu bu kapanması.
Hala kanalıma iş yapamıyorum arkadaşlar. Devre dışı bırakıldı kanalım. Askıya
Bu arada bana eski kanalında yorum yapıyordu ya. Kanalı kapandığı için benim videoma yaptığı yorumlar yok oldu. Bugün baktım.
alındı.
Askıya alın ne demek oluyor?
Yani bir benim başıma geldi böyle bir iş. Ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Ben son çabama
Çünkü yani bir tek sen atıyordun telifli videolar galiba. O yüzden bir tek senin başına gelmiştir. Çünkü diğer YouTuber'lar normal videolar çekiyor. Sen telifli videolar da atıyordun.
kadar mücadele edeceğim. Bırakmayacağım bu işi.
Bıraktın ama.
YouTube'a da evet biraz sinirliyim arkadaşlar. Küfür falan da ettim de YouTube'a. Artık yapacak şey yok maalesef. Kapatıldı kanalım.
Şu ana kadar bir tane kitap aldın.
Maalesef kapatıldı yani.
Topladın.
Tam şuraya da bir bakalım da.
Sanırım kaçamayacağım.
Ya da ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar?
2.
Hani benim bana abone olan kişiler vardı bir önceki kanalda. 30-40 kişi vardı zaten. Onları arkadaşlar onların kanalına girip bana abone olun, benim önceki kanalım kapatıldı falan diyeceğim.
Siz tekrardan
Ama artık tekrardan abone olmalarına gerek yok. Çünkü bıraktın ya. Onun için.
abone olun diyeceğim. Belki o zaman telafi ederim kanalıma.
Bu arada ben yani haftada bir falan video atıyordum bu aralar. Çünkü video fikri bulamıyordum. Yoksa her gün de atarım. Eskiden her gün atıyordum. Arda biliyordur.
Ama biraz fazlaydı arkadaşlar. Yani 71 videom var.
Max Slendrina uçarak geliyor.
Biraz fazla, telafi etmesi zor ama olsun artık. Ben pes etmeyeceğim.
Ettin ama.
Ben son çabama kadar mücadele edeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Of, tabletin hafızası da biraz dolu. Yani yarıda kapanabilir yine. Video.
Şimdi ben şu anda bu oyunu bitiremiyorum değil mi? Oyunu bitirmem lazım. Bitiremezsem çok sıkıntı. Şimdi bu oyunu
Ya çok da önemli değil yani. Bitiremesen de olur.
çekmiştim zaten de. Çektiğim oyunları full yetiştirmem lazım arkadaşlar. Full yani. Bu arada full diyeceğim artık. Hızlı olacağım. Elimi çabuk tutun arkadaşlar. Çünkü daha oynamam gereken daha da fazla oyun var. Çekmiş olduğum oyunları yeniden çekeceğim artık.
Tamam.
Hop, ne oldu lan?
Yok. Kendi kendine düşüyor.
Tamam. Sanki bu odada kitap var diye hatırlıyorum ama var, evet. Burada varmış.
Şu Slendrina'da dakika bir gol bir çıkıyor hemen. Ani.
Tam burada bir şey yok zaten.
Dördüncü kitabı aldım. Dolabın içinden Slendrina çıkar diye düşünmüştüm. Bazen kafası çıkıyordu.
Tam burası bitti arkadaşlar. Çok da fazla arkadaşlar demem ya. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Tufi'den laflar çalıyor. Sürekli arkadaşlar dediği için şey yapıyordu işte. Neyse, konuşamadım.
Çok oldu.
Emirhan anlamışsın. Söylemiştim çünkü önceden de. Bir 4 tane daha kitap toplamam lazım.
Dün de arkadaşlar biraz keyfim yerinde. Şey oldu da hani dün Beşiktaş arkadaşlar 0-0 berabere kaldı Sivasspor'la.
Fenerbahçe ile ilgili futbol kaybetti.
Yani Fenerbahçeliyim de arkadaşlar, ben Fenerbahçeliyim.
Instagram'dan da mesajlaşıyoruz hep. Genellikle futbolla alakalı şeyler anlatıyor.
Fenerbahçe için avantaj oldu. İkinci sırada şu an. İkinci sırada. Şampiyonluk umudu %100 geri geldi artık Fenerbahçe için.
Fener'den
Futbol benim umurumda değil. Önemli bir şey değil yani.
olabilir arkadaşlar. Fener ikinci sırada, evet. Bu hafta oynamıyor Fenerbahçe. Bay geçiyor. Bay geçiyor demek arkadaşlar şey yani. Bu hafta maç yapmayacak yani. Her takımın başına şuradan geçelim, tamam.
İlerleteceğim burayı.
Ben sadece şu tarafa
Çünkü futbolla alakalı şeyler anlatıyordu ya az önceki kısımda, o yüzden ilerlettim orayı.
gitmedim herhalde.
Bir 4 tane daha toplaman lazım kaçman için kitap.
Burası boş, tamam. Okey abi. Ben şimdi başlangıç yerine gidiyorum değil mi tekrar? Ona bakmam lazım. Tamam, evet.
Bildirimler kısmını şeyden mi açıyorsun? Video devam ediyor diye mi kontrol etmek için yapıyorsun? Sürekli indiriyorsun çünkü. Böyle böyle sürekli indirip duruyor.
Başlangıç yerine giriyorum. Tam buraya bakmıştık.
Video 9 dakika 57, 52 saniye.
Zaten arkadaşlar ben kanalım kapatıldı diye çok üzülmüyorum. Çünkü zaten abone olan fazla yoktu. Sadece 65 abonem vardı. O da zaten Alperen'di arkadaşlar. Yani
Evet, ben diğer hesaplarımdan da abone olmuştum ona. İsmimi söylüyor orada.
Alperen bana 20 tane 30 tane hesap açıp abone oluyor. Normalde 18-20 idi zaten abonem, öyle diyelim. Yani insan
Ya benden de abonelikten çıkıyorlar. 168'e çıktım galiba bugün.
olarak 20 abonem, Google hesabı olarak 65 abonem vardı. Yani öyle de bir anlamı kalmaz zaten yani. Çok da üzülmüyorum, evet. Çok fazla üzülmüyorum, onu söyleyeyim.
Ama yine de üzücü bir şey yani.
200 abonem olsa arkadaşlar onu söyleyeyim.
Dert edilebilir bu.
200 biraz fazla benim için. Anahtar var.